Seni göndermeden önce birkaç bir şey soracağım. Gel abi gel. Başta senin mi?
Orhan Esen kardeşimize ait.
Dilber ablanın neyini sevdin abi? Ne, mesela ne sana etkili neyleri oldu? yirmi sene çünkü yirmi sene çok uzun.
Aslan gibi. yirmi iki sene İbrahim abi.
yirmi iki sene uzun bir zaman.
Evet, aslandı abi.
Aslanlığını sevdin.
Yürekli, merhametli, aslan gibi bir insandı. Delikanlı gibi.
Yani parasından, şanından, şöhretinden faydalanmadın. Öyle bir şey yok yani.
Yok, kurban olduğum paramız zaten onun da yoktu, benim de yoktu.
İkimizin de yoktu diyorsun.
Aynen. Ben Almanya'da yaşıyordum.
Evet. Orada mı tanıştınız?
Eyüphan'ın evinde tanıştık. Eyüphan kardeşimin evinde. O albümü çıkmıştı. E, telefon numaramı aldı. Orada
Aslanlar gibi arkasında durdun yani.
Allah'ın izniyle.
Aferin sana. Tebrik ediyoruz. Sağ ol.
Ben Dilber ablayı da çok iyi tanıyordum. Eniştemiz de, biz enişte deriz ona tabii, eniştemiz. Yani hakikaten ikisinin böyle güzel, birbirlerini seven, birbirlerinin arkasında duran bir şeyleri hep vardı yani.
Aynen. En güzel o, en güzel o.
Ben eniştemizin o yönünü eskiden beri hakikaten çok severim.
Arkasında durması önemli.
Tabii, tabii. Bir erkek olarak arkasında durdu.
Bir kadının arkasında bir delikanlı duruyorsa o
Bir sanatçının arkasında durmak daha zordur özellikle.
yani çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar benden abi.